Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber üç D yayınlarının birebir Ö S Y M kısmından aldığım bir soruyu birlikte yorumlamaya çalışacağız. Soru Ö S Y M sınavında çıkmış sorunun mantığıyla birebir aynı fakat birkaç bir şey değiştirilmiş. Şimdi soruya bakacak olursak soruda A, B ve C pozitif tam sayıları için A çarpı C eksi B ifadesinin bir tek sayı eşit olduğunu söylüyor. Verilen bir, iki ve üç ifadelerinin hangileri her zaman tek sayıya eşittir diye soruluyor. Verilen ifadeyi inceleyecek olursak A çarpı C eksi B ifadesinin bir tek sayıya eşit olduğunu söylüyor. Bu nasıl mümkündür? İfadem tek bir sayıya eşit. Aradaki işlemi çarpma işlemi. Bu ancak ve ancak tek çarpı tek olarak gelen durumda ifadem tek olarak gelmiş oluyor. Bundan sonra neyi bulmuş oldum ben? A'nın tek bir sayı eşit olduğunu bulmuş oldum. Diğer ifadem ise yani C eksi B ifadesinin de tek sayı olarak gelmiş olduğunu buldum. Aynı yorumu burada da yapmaya çalışalım. İfadem tek bir sayıya eşit. Bu nasıl mümkündür? Aradaki işlemin de çıkarma işlemi ki çıkarmayla toplama fark etmiyor. Diyelim ki C sayısı çift sayı olsun. E, ifademin sonucunun tek sayı olarak gelmesi için B sayısı tek olmak zorunda. Çünkü çift eksi tekten tek olarak gel- gelir. Tam tersini yapalım. Yani bu sefer C sayısı tek sayı olsun. E, ifademin tek sayı olarak gelmesi için B sayısının da çift sayı olarak gelmesi lazım. Çünkü tek eksi çiftten ifadem tek olarak gelmiş oluyor. Şimdi tek tek A, B ve C sayıları için ihtimalleri göz önünde bulunduralım. A sayısının kesinlikle ama kesinlikle ne olarak geldiğini biliyorum. Tek sayı olarak geldiğini biliyorum. B ve C sayıları hakkında net bir yorumum yok. Bildiğim tek şey şu. B sayısı çift ise C tek olmak zorunda. Tam tersi B sayısı tek, tek ise C sayısı çift olmak zorunda bu işleme göre. Şimdi A sayısının da tek olarak geldiğini biliyorum kesinlikle. Şimdi bu ihtimalleri bulduktan sonra öncüllerimizi inceleyelim. Birinci ifadeye bakacak olursak, birinci ifadede A üzeri B artı C ifadesinin her zaman tek bir sayıya eşit olup olmadığı soruluyor. Şimdi A sayısı ne olarak bulduk biz? Tek sayı. B sayısı ne olarak bulduk biz? B sayısı hakkında net bir şey bilmiyorum. Tek de olabilir, çift de olabilir. Ama şunu biliyorum. Tek bir sayının tek kuvveti tektir. Tek bir sayının çift kuvveti de tektir. Örnek verelim. üç üzeri dört sayısı. Bu da seksen bir eşittir. Yani tek bir sayının çift kuvveti tekmiş. Aynı şekilde üç üzeri üç o da yirmi yedi eşittir. Yani tek bir sayının tek kuvveti de teke eşitmiş. Aynı şeyi çift sayılar için de geçer, genelleyebiliriz. Yani çift bir sayının çift kuvveti çifttir. Çift bir sayının tek kuvveti çifttir. Bundan dolayı A üzeri B ifadesi tek olarak gelmiş oldu. C sayısı ne olarak biliyorum ben? C sayısı hakkında da net bir şey bilmiyorum. Tek de olabilir, çift de olabilir. Diyelim ki C sayısı tek ise e, bu ifade tek artı tekten çift sayı olarak gelmiş oluyor. Diyelim ki bu sefer C sayısı çift sayı olsun. Yani ifademde tek artı çiftten tek olarak gelmiş oluyor. Elimde iki ihtimal var. C sayısının tek ya da çift olmasına göre değişen iki ihtimal var. Birinci ihtimal çift, ikinci ihtimal tek. Yani bu ifade her zaman tek bir sayı eşit değilmiş. Çift olarak gelebilen bir durumu varmış. Onun için birinci ifade eleniyor.
İkinci ifadeye bakalım. İkinci ifadede B üzeri C artı A ifadesinin her zaman tek bir sayı eşit olup olmadığı soruluyor. Şimdi B sayısı ne olarak buldum ben? Yine B sayısı hakkında net bir şey bilmiyorum. Yani tek de olabilir, çift de olabilir. Hiç üstüne bakmıyorum bile. Çünkü B sayısı tek ise üstü çift de olsa tek de olsa ifade her zaman tektir. Aynı şekilde çift olduğu durumda da bu geçerli. A sayısını ne olarak biliyorum ben? Kesin olarak bildiğim şey tek olarak geldi A sayısının. Şimdi yine yorum yapalım. Yani B sayısı tek ise tek artı tekten ifade çifte eşit olmuş oluyor. Bu sefer B sayısı çift ise çift artı tekten bu ifade teke eşit olmuş oluyor. Yine iki ihtimalim var. Çift ve tek diye. Bu sefer ifadem B sayısının çift ya da tek olarak e, değişmesi durumunda ifadem de çift olarak çift ya da tek olarak de- değişebiliyormuş. Bunun için her zaman bu ifade tek sayı eşit değilmiş. Çift olarak geldiği bir durum varmış. Onun için ikinci ifademi de eliyorum. Üçüncü ifadeye bakalım. Üçüncü ifade zaten e, sorunun doğru cevabı olmuş oluyor. Cevabım B olarak gelmiş oluyor. Sorunun iddia ettiği şey neymiş? Bu ifade yani C üzeri A artı B ifadesi her zaman tek bir sayı eşitmiş. Şimdi biz de onu teyit edelim. C üzeri A artı B ifadesi her zaman tek bir sayıymış. Şimdi tek öncül o kaldığına göre cevabım o. Bakalım bu her zaman sağlıyor mu? Şimdi C sayısı ne olarak biliyorum ben? C sayısı hakkında yine net bir şey bilmiyorum. Tek ve çift olarak iki ihtimalim var. Üstüne bakmıyorum bile. Çünkü dediğim gibi tek bir sayının tek kuvveti tektir, çift kuvveti çifttir. Aynı şekilde çift sayı için de bu geçerli. B sayısı hakkında ne biliyorum? B sayısı hakkında net bir şey bilmiyorum. Çift ya tek olabiliyormuş. Ama ben bildiğim şey şu aslında. C sayısı tek ise B sayısı çift olmak zorunda. E, burada C, e, C sayısı tek, o zaman B sayısı çift olarak gelmek zorunda. Aynı şekilde bu sefer C sayısı çift ise B sayısı tek olarak gelmek zorunda. Ben bunu da biliyorum. Yani tek artı çiftten bu ifade tek eşitmiş. Aynı şekilde çift artı tekten bu ifade yine tek eşitmiş. Yine iki ihtimalim var ama ifademin sonucu her zaman tek bir sayıya eşitmiş. Yani cevabım onun için beş şık olarak gelmiş oluyor. Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.